Çünkü her şey, yani her şeyimiz sanki kirli, yani toprak geliyor buraya. Hep kırmızı toprak. Bir de sesleri bizi rahatsız ediyor. Gece gündüz çalışıyorlar. Geçen sene gene kapatmış yaptık. Köprünün yanında bir yüzden fazlaydı. Hiç gene bizi dinlemediler. İşte parke yapacağız. İşte her gün sularız. İşte çadırsız arabalar gitmez. Bilmem frene basmazlar. Yani bizi yani böyle şey yaptılar. E aynı eski tas eski hamam. Hiç. Bizi dinleyen yok. Yani kat, kapatmasını gene istiyoruz bundan, bunu. İstiyoruz ki kapatsınlar vallahi kapatsınlar. Dağı bırakmadılar. Yani bak yani dağa da zarar, sağlığımıza da zarar. Yani suyumuz gene zarar. Yani su içtiğimiz su zarar.
Yolu kapattık. Yolu kapattıktan sonra ben tekrar sabahleyin tekrar da çıktım maden madene. Bize dediler on beş gün bize müsaade edin. on beş gün müsaade müsaade dedik, verdik. Bir daha aynı aynı şekilde iki bin yani iki bin yirmi ikide yine kapattık. Ta Antep'ten Kolordu komutanı mı, vali mi, ne mi, herkes toplandı buraya. Herkes bize baskı yaparak da biz yolu kapattığımız için bize baskı yapıyorlardı yani. O vaziyette de bir şey anlayamadılar. Görüyorsunuz belki maden artıklarını oraya döküyorlar. Yolda gelirken yol zaten görüyorsunuz kıpkırmızı, çamur komple. Yere yatağına dökülen ağaç tırlar var. Tırların arka tarafındaki o madenin, madenin şeyi yani artığı. Maden artığı. E zaten içinde çıkan ne gaz varsa ne pislik varsa biz onların hepsini yutuyoruz. Ben buranın kapatılmasını da isterim. Madenler yani dağımız komple gitti yani. Her taraf bitti yani. Bitirdiler zaten, bitiriyorlar da. Ben kendi şahıma buranın kapanmasını dahi isterim yani, milletimiz ölmesin, halkımız ölmesin yani.